Bana bakın lan! Bu görüntüler silinecek.
Güneşin Kızları yeni sezonda, yeni gününde.
Ne yapacağını bana soracaksın. Bana soracağım lan!
Ne vardı o görüntülerde? Hepsini bir bir tekrar anlatacaksın.
Ya ben bu yüzü çizdim. Ama Güneş diye bir isim hatırlamıyorum.
Bu zafer meselesini kızların duymasını istemiyorum.
Bunu bir teşekkür olarak kabul et.
Ve sen de bu işe karışmayacaksın.
Tamam.
O zaman gidip Güneş'e her şeyi anlatırsın.
Anlatamam.
Senin canını yakacağım.
Ya bırak, bırak beni ya bırak!
Ve bunu yaptığımda inan ki hissedeceksin.
Güneşin Kızları yeni sezonda, yeni gününde otuz bir Ağustos Pazartesi akşamı Kanal D'de.